Manisa'da bulunan özel bir eğitim ve rehabilitasyon merkezinin öğrencileri Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nı ziyaret etti. 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü dolayısıyla itfaiye ekipleriyle bir araya gelen özel öğrenciler hem eğitim aldı hem de eğlenme fırsatı buldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Gürhan İnal ve itfaiye ekipleri tarafından karşılanan özel öğrencilere aileleri de eşlik etti. Daire Başkanı İnal, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün selamlarını ileterek Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'nü kutladığını belirtti.
21 Mart'ta bu özel günde bizlerle beraber olmanızdan dolayı Cengiz Başkanımızın da selamları var size. Özellikle hediyelerini iletmemi istedi kendisi de yoğun olduğundan, program olduğundan dolayı.
İlk olarak yangın farkındalık eğitimi alan öğrenciler daha sonra itfaiye kıyafeti giyerek itfaiye aracına bindi. Sonrasında İtfaiye Daire Başkanı Gürhan İnal'ın yardımıyla itfaiye aracıyla su sıktı. Daire Başkanı İnal, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün öğrencilere gönderdiği hediyeleri takdim etti.
Neler var neler içinde. Sen neler var?
Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Şinasi Yılmaz yaptığı açıklamada bize düşen farklılıkların farkına varmak ifadelerini kullandı.
Down sendromlular bizden farkı sadece bir kromozom fazlalıkları var. Asla yalan söylemezler. Sevgileri sınırsızdır ve karşılık beklemezler. Bize düşen görev bu farklılıkların farkına varıp onlara daha güzel, daha iyi davranmamızdır.
İtfaiye Daire Başkanı Gürhan İnal ise kapılarımız her zaman açık diye konuştu.
Çocuklarımız özel ve güzel. Onları her zaman kapılarımız açık, her zaman belirttiğim gibi 24 saat burada sizlere yardımcı oluruz. Onlarla gelişmeleriyle ilgili, daha farklı konularda eğitimleriyle ilgili her zaman yanınızdayız. Aileleri de bekleriz. Sağ olun, var olun. Biz gelmek isterdik ama çocuklarımız itfaiye araçlarımızı görmek istedi.
Böyle olması daha güzel.
İtfaiye araçlarımıza bindi. Onlar için de güzel bir gün geçmiştir inşallah.